Evet Sen de maşallah için Evet Kul koydum gidip odamın yanına Evet O odamda bir kul bakıyım, ne koydu babacığım Bu adam benim babam Derdi dağlardan büyük Çaresiz beli bükük Heyy Ben bak diye bakıyorum <laughs> Bir <laughs> başta ağırlı yansıdım Bu on kere de ben diye bak o mani Bu adam benim babam derdi dağlardan büyük. Açımadı, ha açmadı Büyük çaresiz beli dükük Ah bu adam benim babam derdi dağlardan.